Evet abi.
Ee, hop.
Ayağını koy.
<laughs> Abi. <laughs> Çok zevkli. Arkadaşlar buna kırk T L'ye biniyorsunuz. Yukarı çıkıp aşağı iniyorsunuz. Bir kere. Uhu. Yüksekliği fazla yok ama gene de insan korkuyor. Veyahut da ben korkuyorum. Biraz tabii ki. Çok değil. <laughs> Otobüs seferi gibi. <laughs> Çok zevkli ya. Selam. <laughs> Şehirde olsak böyle olmaz tabii ki. Burada herkes kendisi oluyor.
Boş ver ya. Boş ver, ben korkumu yendim ya.
Ben de.
Teşekkür ederim. Haydi kardeşim.
<laughs> Uhu. Süper ya. Şşt, durmayın. Süperdi. <laughs> Hmm. Bakın şurası Uludağ'ın zirvesi. Kısmetse yazın çıkacağım oraya. Yürüyerek.
Hmm. Teleferiğe binmek kırk T L. Yukarıda salep içmek yirmi T L. Çay on lira. Aslında çok pahalı değil Uludağ'a göre. Aşağısı daha pahalı. Biz yıllar önce gelmiştik. Bir kahveye on dört T L vermiştik. Çay da on liraydı. Şu an çay on lira, salep yirmi lira. Gelip görmek lazım. Ama çok fazla Suriyeli arkadaş var. Bizden çok Suriyeli var. Kötü mü? Değil tabii ki. Olsunlar. Bakın. Uhu. Çok neşeli. Hmm, bakın orası daha dikmiş. Burası daha zor. Kaymak için. Burası gene biraz daha eğimi az. Sanırım burada insanlar kırk kademe kademe yukarı çıkıyor. Mesela şu karşısı hakikaten çok dikmiş. Fena. Ben de büyüyünce böyle olacağım. Çok zevkli. Hepiniz gelin buraya. Motorumu park ettim şuraya. Tabii ki motor olduğu için park sorunu yok. Bedava. Ama normalde arabanızla gelirseniz park parası var. Ve park yeri bulmak hakikaten zor. Sezon bu hafta, daha sezon bugün sonmuş galiba bu hafta. Haftaya kapanıyormuş oteller. Gelmek lazım, görmek lazım. Hello, how are you?
How are you?
<laughs> Ve geldik. Uhu. <laughs> Action. <laughs>